Allah insanoğluna en güzel değeri biçmiş ama ben sahte kimliklerin peşinde koşarak Allah muhafaza eylesin kendi değerimi ne yapıyorum? Düşürüyorum. Oysa ki alemlerin Rabbi olan huve semmâkumul muslimin, o Allah ki sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi diyor. Ama biz bugün İslam'la yakından uzaktan alakası olmayan, Müslümanın kültürüyle, İslam diniyle yakından uzaktan alakası olmayan sahte kimliklerle kendimizi avutmaya çalışıyoruz. Cadılar Bayramı adı altında Müslümanları hayasızlaştırmaya çalışanlar var. Festivaller adı altında Müslümanlar arasında fuhşiyatı yaymak isteyenler var. Yılbaşı adı altında Yahudiliği Müslümanlar arasında yaymak isteyen zalimler var. O yüzden alemlerin Rabbi olan Allah bize ne diyor? Sakın ha sakın şeytan ve şeytanlaşmış olan insanların adımlarını takip etmeyin. Çünkü nasıl bu din için hizmet edenler var ise, nasıl Allah'ın dini yeryüzünde hakim olsun diye koşuşturanlar var ise, vallahi yeryüzünde fitne çıkarmak için, yeryüzünde Müslümanların kanını akıtmak için, yeryüzünde insanlar arasında fuhşiyatı yaymak için gece gündüz çalışan zalimler de var.